Beremizi anlatacak olursak, beremiz çakma sıkı ile, yani üstüne bir kere doluyoruz ve batıp çekiyoruz.
Hı.
Şimdi,
Şudur o da. 4 zincir çekiyoruz ilk başlarken. Kapatıyoruz. Sonra içine 10 tane çakma sık iğne yapıyoruz.
evet,
10 taneden sonra şurada birleştiriyorum.
her sıraya çift mi gideceğiz şimdi?
Evet, şimdi bunda her yuvaya çift batacağız.
Kaçla çıktın yukarıya?
2 zincirle çıktım.
Evet.
Üstüne alıyoruz dediğiniz gibi aynı yuvaya batıyoruz. Tığın üstündeki 3 tane ilmeği birlikte alıyoruz. Çakma sık iğne bu.
Evet, bu sık iğneden daha dolgun duruyor. Güzel oluyor.
Daha dolgun ve birazcık daha da yüksek oluyor. Daha da kolay ürüyor yaptığınız iş. İkinci sırayı da böyle yapıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra onu da Derya'nın burada.
Bir dakika, ben o bereyi bir şu bizim şu başlara olur mu Sibel o?
Olur olur.
Küçük mü?
Yo olur.
Bunun bir de çocuk boyunu yaptıralım biz.
Olur. Şurada göstereceğim.
Evet, bakın çok güzel duruyor gerçekten.
Hı hı.
Şöyle yapayım saçlarını da. Bakın nasıl gülüyor. Ağzı çiçekli bir şey, güler yüz bu.
Evet.
Evet.
Sonra burada hep detaylı yazdım.
Dur, şunu göster.
İkinci sırada her ilmeğe çift batıyoruz. Üçüncü sırada bir ilmeğe tek, bir ilmeğe çift batıyoruz. Dördüncü sırada yine bir ilmeğe tek, bir ilmeğe çift batıyoruz. Beşinci sırada 4 ilmeğe tek, bir ilmeğe çift batıyoruz. Sonra beşinci sırada, altıncı ve yedinci sırada sadece her ilmeğe bir tane batıp yapıyoruz. Burada <clears throat> hepsi detaylı var. 8. ve 9. sırada da 4 ilmek tek, bir tanesine çift batıyoruz.
Bunu da belki çekmek isteyen olur. Buyurun. Bu da bunun yazılışı.
Toplamda 24 sıra örüyoruz.
Evet. Evet Sibel.
Bereyi ördük, bitirdik, 24 sıra yaptık. Saçlarının bu lüleleri için 15 tane zincir çekiyoruz. Bu 15 zincirin bir tanesini bir yuvaya 3 tane ikili trabzan. Bu lüle olması için bir aynı yere batıyorum. 2 ve yine aynı yuvaya batıyorum. 3 tane. Bir sonrakini yine aynı yere batıp 2 tane yapıyoruz. 1 2 1 üçlü yapıyoruz. Bu zincirin sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Bu aynı şeye battıkça battıkça bu kurtçuk kurtçuk yuvarlanıyor.
Şöyle. Hı hı. Evet.
Benim arkadaşım, benim örgü öğretmenim Tülin Erol da bütün şallarının, ördüğü şalların kenarına angoradan yapar. Bu kurtçuklardan yapar ve kurtçukların ucuna bir tane gül yapar.
Hı hı.
Çok güzel olmuyor mu öyle?
Evet, çok güzel oluyor.
Bunları uzunlu kısalı yapar.
Saçları bu şekilde. Saçlarını başka materyallerle de veya başka biçimlerde de yapabilirsiniz. Örgü yapabilirsiniz yünden bu şekilde.
Olur. Hı hı. Şimdi şu üçünü bir araya getiriyoruz Derya'nın. Şunu şöyle düğümle birbirine bağlıyoruz. Sonra berenin önce bir tarafından bunu şöyle tam şu çizgilerin bittiği yerde, ama şöyle alırsam daha rahat yapabileceğim.
Gel. Ha, tamam.
Şöyle alıp bunu içeriye çekiyorum.
Evet.
Şunu şöyle. Yarısını diğer ilmeğin oradan çıkartacağım ve arkadan bunu birbirine bağlayacağız.
Ben pomponları da bu şekilde bağlarım.
Hı hı, evet.
Çok güzel oluyor.
Şöyle bağlıyoruz.
Evet. Ucunda bırakırım bir tanesini pomponun uzun. Evet.
Sonra arada 24 tane sayıyoruz şöyle.
Hı.
Saydıktan sonra diğer 3 tanesini birleştireceğiz.
Evet.
Onları da şöyle baştan düğümleyeceğim.
Tığın kaç numara? Yünü 2 kat kullandık galiba.
Bu bebe yünüyle ebruli koton ip kullandık. Bebe yünü çok ince olduğu için onu 2 kat yaptık.
Bu ebruli koton da çok güzel.
Koton ip ha?
Şuraya araya çok güzel bir neşe verdi o.
Karıştırdık.
Bak saçlarda da çok güzel bir efekt verdi.
Hı hı.
Şimdi Sibel soruyor izleyicilerimiz.
Efendim.
Ben Sibel'inkinden gideyim şöyle. Çakma sık iğneyi tekrarlar mısınız diyor. Bir sarıyorum.
Tabii, buyurun.
Yuvaya bir tane çekiyorum. 3 tane oluyor bakın tığımın üstünde. Buradan çekiyorum. Bir sarıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha batacağım çünkü yuvarlanmasını istiyorum. Şu şekilde. Tabii Sibel'le biz ters yöne gittiğimiz için şu anda. Evet. Oluyor mu ters yöne giderken? Olacak.
Olur olur, niye olmasın?
Evet. Yani evet, bir kere yünü 2 kat kullanıyoruz. Bir doluyorsunuz, hepsini birlikte çekiyorsunuz. Normal sık iğne dediğimiz şey sık diş de deniyor Anadolu'da, halk arasında. Onu nasıl yapıyoruz gösteriyorum. Böyle yapıyorsunuz, çekiyorsunuz, ikisini birlikte alıyorsunuz. Bu sık iğne. Halbuki üstüne doluyorsunuz trabzan yapar gibi. Bunu yapıyorsunuz ve tek seferde çekiyorsunuz. Buna da çakma sık iğne diyoruz. Evet Sibel.
Bakın, saçları oldu.
Ay süper güzel olmadı mı?
Şimdi 2 tane düğmeye ihtiyacımız var.
Ay canım benim. 2 tane düğmeyle gözlerini yapıyorum.
Şu düğmeleri şuraya dikeceğiz şimdi. Şu gözleri olacak.
Tamam.
Sonra bunun üstüne kahverengi koton iple kirpiklerini yapacağız bunun gibi.
Şurada olduğu gibi.
Hı hı.
Evet.
Sonra alt kısmına sap işiyle gülen tam güzel bir ağzını yapacağız.
Sap işi.
Sonra yanına da bir minik çiçeğini şöyle biz beyaz yaptık bunun üstüne. Güler yüzlü bir Çocuk beremiz olacak. İnşallah bütün çocuklar hep böyle güler yüzlü olsun.
Çocuklar hep gülsün.
Herkes güler yüzlü olsun.
Evet, gerçekten her zaman gülsünler. Hep iyi olsunlar, sağlıklı olsunlar. Hayat yolunda güzel gitsinler bütün evlatlarımız, çocuklarımız. Evet.
Şunu da şu aşağıdan 1, 2, 3 tane sayıyoruz. Tam dördüncüye.
Şu renkliden sonra değil mi?
Şuraya. Bunu normal düğme diker gibi dikeceğiz.
Bunu nereden yapmıştık Sibel? Bunu hazırlamıştık epey önce biz de.
Bu bizim bayağı eski bir beremiz. Arşivden çıktı. Yeniden gösterelim dedik.
Evet.